Sosyal medya dünyasında birçok platform bulunmaktadır. Bu nedenle doğru platformları seçmek oldukça önemlidir. Hedef kitlenizi göz önünde bulundurarak, hangi platformların onların yoğun olduğunu ve en çok kullandığını belirleyin. Örneğin, gençler arasında Instagram ve TikTok daha popülerken, iş dünyasında LinkedIn tercih edilebilir. Sosyal medya pazarlaması sürecinde başarılı olup olmadığınızı görmek için analiz yapmak önemlidir. Sosyal medya analitik araçları kullanarak paylaşımlarınızın erişimini, etkileşimini ve dönüşüm oranlarını izleyin. Bu verilere dayanarak stratejinizi yeniden gözden geçirin ve iyileştirmeler yapın. Hedef kitlenizi belirlemek için veri analizine önem vermeniz gerekmektedir. E-ticaret sitenizdeki ziyaretçi verilerini ve satış verilerini analiz ederek, hangi demografik grupların sitenizi ziyaret ettiğini ve hangi ürünlerin daha çok tercih edildiğini görebilirsiniz. Bu verileri kullanarak, reklam kampanyalarınızı ve pazarlama planlamanızı optimize edebilirsiniz. Sonuç olarak, bir e-ticaret sitesi olarak, CRM pazarlama yöntemleri ve sosyal medya analitiği gibi araçları kullanarak hedef kitlenize daha iyi ulaşabilir ve markanızın büyümesine katkıda bulunabilirsiniz. CRM pazarlama, müşteri ilişkilerini yönetmek ve kişiselleştirilmiş iletişimler oluşturmak için verilere dayalı bir yaklaşım sunarken, sosyal medya analitiği ise hedef kitlenizin davranışlarını ve tercihlerini anlamak için önemli bir araçtır. Bu iki aracı birlikte kullanarak, hedef kitlenizin ihtiyaçlarını ve isteklerini daha iyi anlayabilir ve onlarla etkileşim kurarak markanızın başarısını artırabilirsiniz.